Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz bakalım. Bildiğiniz gibi bugün sınıfımıza yeni bir başkan seçeceğiz.
Vay canına, sınıfımıza yeni başkan seçilecek.
Vuy ula oğlum, acaba yeni başkan kim olacak oğlum ya? Valla beni tahtaya yazmasın ya.
Öğretmenim, yeni başkanımız kim olacak peki?
Evet çocuklar, yeni başkanı tabii ki siz belirleyeceksiniz. Öncelikle başkan olmak isteyen var mı bakalım?
Öğretmenim, ben başkan olmak istiyorum. Başkan adayı olacağım. Beni seçerlerse başkan olurum. Ne olur beni yapın.
Vay vay vay, Arda evladım, demek başkan olmak istiyorsun öyle mi? Tamamdır, Arda'yı yazdım. Başka başkan olmak isteyen var mı bakalım?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Öğretmenim, Arda aday oluyorsa ben de aday olacağım. Ben olacağım başkan. Ya Rüzgar tam özentisin ya. Ben aday oldum ya. Hemen sen de başkan olmak istiyorsun işte. Ezik seni. Hadi oğlum oradan. Zaten seni kimse seçmez ki. Sen fakir değil misin oğlum? Fakir başkan olur mu hiç?
Evet çocuklar, Rüzgar da adaylığını koydu. Arda ve Rüzgar başkan olmak için yarışacaklar.
Umarım herkes bana oy verir ya. Ben başkan olmak istiyorum. Rüzgarı kapak ederim. Oğlum hiç boşuna ümitlenme. Kimse sana oy falan vermez yani. Ben zenginken sana mı oy verecekler? Ne alakası var oğlum? Bunun zenginlikle ne alakası var? Ben daha iyi başkan olurum senden. %100 eminim. Ya hadi be oradan, ben zenginim. Param var. Hepsini kandırırım. Hepsi bana oy verir. Ben başkan olurum, görürsün. O kadar emin olma yani Rüzgar. Birazdan göreceğiz kim başkan oluyor.
Evet çocuklar, başkan için Arda ve Rüzgar arasında seçim yapacaksınız. Oyunuzu kime vermek istiyorsanız birazdan vereceksiniz. İlk önce Arda'yı tahtaya çağırıyorum.
Sağ olun öğretmenim, teşekkürler.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi iki başkan adayımız da tahtaya çıktı. Şimdi seçim vaatlerini söyleyecekler. Bakalım ondan sonra oyunuzu vereceksiniz.
Ula oğlum kafam çok karıştı ya. Acaba ben hangisine oy versem ya?
Ay evet, önce bir dinleyelim, sonra oyumu kime vereceğime karar veririm.
Arkadaşlar beni başkan seçin. Eğer beni başkan seçerseniz teneffüsleri 5 dakika değil 10 dakika yapacağım.
Vuy ula oğlum, teneffüsler 10 dakika olacakmış oğlum. Ben Arda'ya vereceğim oyumu ya.
Hayır arkadaşlar, Arda'ya oy vermeyin. Bana oy verin. Eğer bana oy verirseniz kantindeki çikolataları 1 lira yapacağım. Vay ya kardeşim, çikolatalar 1 liraya mı olacak? Ben 100 liraya vereceğim. Arkadaşlar eğer oyunuzu bana verirseniz okula havuz yaptıracağım. Ne olur bana verin oyunuzu.
Ay havuz mu? Çok güzel, havuz istiyorum ben.
Arkadaşlar oyunuzu bu salak Arda'ya vermeyin ya. Allah Allah, fakirin teki o. Söylediği hiçbir şey yapamaz. Bana verin oyunuzu. Hayır arkadaşlar, vallahi söylediğim her şeyi gerçekleştireceğim yani. Siz oyunuzu bana verin yeter.
Başka neler yapacaksınız söyleyin.
Arkadaşlar eğer oyunuzu bana verirseniz herkesin notunu 100 yapacağım. Herkes takdir alacak.
Vuy ula oğlum, ben Arda'ya vermekten vazgeçtim oğlum. Rüzgar'a vereceğim ya. Hayatımda ilk kez takdir belgesi alacağım ya.
Hayır arkadaşlar, Rüzgar'a oy vermeyin. Bana oy verin. Eğer bana oy verirseniz haftada 3 gün tatil yapacağım. Ekstradan bir gün daha tatil yapacağız. Oley be, süpermiş. Vallahi ben Arda'ya vereceğim. 3 gün tatil yapacağız, ne güzel. Hayır hayır ya, olamaz, bir şeyler yapmam lazım. Herkes Arda'ya verecek oyunu. Arkadaşlar oyunuzu Arda'ya vermeyin ya.
Oyunu bana veren herkese 50 lira vereceğim. Bakın arkadaşlar, paralar da burada. Eğer oyunuzu bana verirseniz hepinize 50 lira veririm. Hayır ya Rüzgar, hile yapma. Allah Allah, böyle şey mi olur yani? Oy karşılığında para mı vereceksin? Böyle bir şey olmaz. Sana ne oğlum, param var ki yapıyorum, Allah Allah. Senin de paran olsaydı sen de yapsaydın. Salağa bak ya. Böyle bir şey olmaz ya, haksızlık bu. Böyle şey mi olur?
Vıy ula oğlum 50 lira mı? Valla ben var ya oyumu Rüzgar'a vereceğim, başka da değiştirmiyorum oğlum.
Arkadaşlar gerçekten oyunuzu Rüzgar'a mı vereceksiniz yani? Parayla oyunuzu mu satacaksınız? Kardeşim 50 lira diyor yani, 50 liraya az paya mı?
Ay evet, 50 lira. O parayla çok güzel şeyler alırım. Ben de oyumu Rüzgar'a vereceğim.
Arkadaşlar yazıklar olsun size ya, oyunuzu para için sattınız yani. Böyle bir insan mısınız siz? Sana ne oğlum, herkes istediği kişiye oy verir, Allah Allah, ağlama işte.
Evet çocuklar, herkes vaatlerini söyledi. Şimdi seçime geçelim. Kime oy veriyorsunuz?
Öğretmenim ben oyumu Rüzgar'a veriyorum.
Evet, Rüzgar 1, Arda 0.
Öğretmenim ben de oyumu Rüzgar'a veriyorum.
Vay vay vay, Rüzgar 2 oy aldı, Arda hala 0.
Ay öğretmenim, tabii ki de oyumu Rüzgar'a veriyorum. Çünkü o çok zengin.
Oley be, 3-0 oldu. Şimdiden 3-0 öne geçtim. Hayır ya, olamaz arkadaşlar, oyu veren yok mu bana ya? Sıfırda kaldım.
Ay yazık, Arda sıfırda kalmış. Ben oyumu Arda'ya veriyorum.
Evet, Arda ilk oyunu aldı. Rüzgar 3, Arda 1.
Öğretmenim ben de Arda'ya veriyorum.
Vay vay vay, Arda'nın oyları gelmeye başladı. Durum şimdi 3-2 oldu.
İşte bu, yetiştim ona, 3-2 oldu durum.
Ula öğretmenim ben yeminime Rüzgar'a veriyorum ya. 50 lira verecek o bana ya. Ben Rüzgar'a veriyorum.
İşte bu be, 4-2 oldu, 4-2 oldu.
Öğretmenim ben de oyumu Arda'ya veriyorum.
Evet, son olarak Ferdi de oyunu Arda'ya verdiğine göre durum 4-3 oldu. Rüzgar 4, Arda 3.
Yaşasın be, 4-3, ben mi seçildim yani? Başkan ben miyim şimdi öğretmenim?
Evet evladım, 4-3 sen kazandın. Sınıfımızın yeni başkanı Rüzgar oldu.
Yaşasın be, yaşasın, başkan ben oldum, oley. Of ya, haksızlık bu, parayla başkan oldu resmen yani, herkesi parayla kandırdı. Ne oldu lan Allah'ın izi, yendim seni işte, başkan ben oldum. Artık bu sınıfta ben ne dersem o olur. Of Rüzgar ya, herkes gördü işte, haksızlık yaptın, tüm takipçilerimiz gördü. Para vermeseydin seçilmeyecektin işte, herkes bana verecekti. Oğlum ne demişler, parayı veren düdüğü çalar. Ben de parayı verdim, başkanlığı çaldım senden. <laughs> Of Rüzgar ya, of ya, hakkımı yedin. Yeter be, ben bu sınıfın başkanıyım ve sınıfımda ağlak öğrenci istemem. O yüzden seni bu sınıftan kovuyorum, defol. Nasıl ya, saçmalama, sen beni kovamazsın, böyle bir hakkın yok senin, tamam mı? Bal gibi de kovarım işte, İstemiyorsan öğretmene sor, Baldi'yi kovabilirim değil mi öğretmenim?
Evet evladım, Rüzgar haklı. O sınıfın başkanı oldu. İstediği her şeyi yapar. Seni kovmak isterse kovar.
Ama bu haksızlık, başkan oldu diye her istediğini yapamaz ki, beni sınıftan atamaz yani, nasıl bir şey bu? Oğlum senin gibi fakirleri sınıfımda istemiyorum işte. Sınıfımda fakir olmaz benim, o yüzden kovuyorum seni. Ama Rüzgar, ben okula gitmezsem ne olurum, cahil olurum. Bana ne oğlum, fakir olmasaydın o zaman, kovuyorum seni, Defol git sınıfımdan çabuk, görmeyeyim seni. Hayır ya, olamaz, yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Ben seni arkadaşım sanmıştım ama sen bana iki yüzlülük yaptın. <laughs> Yeter be, car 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 sabahtan beri konuşuyorsun, defol git diyorum sana, anlamıyor musun? Kovuyorum seni. Tamam ulan tamam, gidiyorum ama göstereceğim sana gününü.
Ay yazık, çocuğu sınıftan kovdular. Çok üzüldüm, yazık Arda'ya.
Evet kardeşim ya, yazık çocuğa, duyduk ki sınıftan kovdular.
Ula oğlum defolsun gitsin oğlum ya.
<laughs> Sınıftan kovuldu. <laughs>
Arda ne oldu oğlum ya? Niye ağlıyorsun? Allah Allah.
Babacığım bugün okulda başkanlık seçimleri vardı. Başkan Rüzgar seçildi. Sonra da beni sınıftan kovdu. Fakirim diye herkes benimle dalga geçti ya. <laughs>
Vay vay vay, bak sen şuna ya. Ben onlara sormaz mıyım? Sorarım.
Babacığım beni okuldan kovdular. Ne olur zengin amcayla konuş, beni geri alsınlar ya. Rüzgar kovdu beni.
Tamam oğlum, merak etme. Ben şimdi zenginle konuşur seni okula geri aldırırım, tamam mı?
Tamam babacığım. <laughs>
Sen hiç merak etme canım oğlum. Ben şimdi sorarım o zengine. Nerede o?
Ne oluyor ya Allah'ın fakiri, Allah Allah, ne var ne istiyorsun?
Zengin, senin çocuğun benim çocuğumu sınıftan kovmuş. Söyle çabuk geri alsın.
Ne, Rüzgar Arda'yı sınıftan mı kovmuş? <laughs>
Evet babacığım, kovdum onları. Sınıf başkanı olduğum için Arda'yı sınıftan attım. Nasıl yapmışım, iyi yapmış mıyım? <laughs>
Çok iyi yapmışsın aslan oğlum, ne yapayım yani fakir, defol git başımdan.
Zengin saçmalama ya. Allah Allah, böyle bir şey yapamazsınız. Çabuk söyle Rüzgar'a geri alsın çabuk.
Hayır oğlum, bana ne, benim çocuğum sınıf başkanı, ister kovar ister kovmaz yani, sana mı soracak?
Ne olacak şimdi? Benim çocuğum okuldan atıldı. Haksızlık mı?
Benim oğlum en iyisini yapmış yani, senin o salak oğlun zaten gerizekalıydı, ders bile çalışmıyordu, iyi olmuş.
Bana bak zengin, son kez söylüyorum. Benim çocuğumu okula geri almazsınız çok kötü olur.
Almıyoruz oğlum, almıyoruz. Okuldan atmış, çok iyi yapmış. Sizin gibi fakirleri istemiyoruz işte, defolun gidin.
Yeter be, bu zengin ailesi çok olmaya başladı. Ben onlara göstereceğim şimdi gününü. Sürekli bize artistlik yapıyorlar.
Bana bak zengin, çok fena yaparım. Çocuğumu geri alın, tamam mı?
Yeter be, almıyoruz işte. Hemen defolup gitmezsen ağzını burnunu kırarım senin, anladın mı?
Gitmiyorum işte, gitmiyorum. Benim çocuğumu geri alacaksınız. Yeter artık. Bıktık sizden, yeter.
Yeter be yeter, seninle mi uğraşacağım? Al bakalım bu tokadı.
Hı, hayır, kimse benim babama dokunamaz. İşte ben tene dönüştüm, göstereceğim sana gününü. Acaba neye dönüşsem mahvedeceğim onları. Babama kimse dokunamaz, tamam mı? Mahvedeceğim onları, mahvedeceğim. Sen kim oluyorsun da benim babama vuruyorsan? Mahvederim seni.
Hı, bu ne lan böyle? Uzaylı mı bu? Uzaydan gelmiş. Olamaz.
Vay canına Arda oğlum, ne oldu sana?
Çabuk babamdan özür dileyeceksin, yoksa seni mahvederim, anladın mı zengin amca?
Hı, Arda sen misin bu? Eyvah, çok özür dilerim. Yalvarırım bana zarar vermeyin ne olur.
Şimdi sizi mahvedeceğim, anladınız mı? Yeter artık sizden çektiğimiz be, yeter be.
Arda ne olur, ben senin büyüğünüm.
Yalvarırım bana zarar verme ne olur, elini ayağını öpeyim.
Eyvah, mahvedecek bizi babacığım, bir şeyler yap, çok korkuyorum. <laughs> Siz benim babama vurdunuz. Benim babama kimse vuramaz. Öldüreceğim ikinizi de.
Yalvarırım zarar verme bize. Çok pişmanım Arda, çok pişmanım.
Evet Arda, yalvarırım ne olur bize zarar verme. Gerekirse sınıf başkanlığını bile sana veririm. Ne olur başkan sen ol, bize zarar verme ne olur. Artık çok geç, mahvedeceğim ikinizi de. Benim babama dokunmayacaktınız. Alın bakalım siz şöyle, mahvedeceğim ikinizi de, alın.
Arda oğlum eline sağlık oğlum. İkisini de dövdün. Bravo benim canım oğlum.